Herkese merhaba, yepyeni bir macera vloguna hoş geldiniz. Bugün yanımda metal dedektörüm, küreğim ve bolca umudumla geldim. Hava harika, konumumuz ise efsanelere konu olmuş eski bir yerleşim yeri. Burayla ilgili o kadar çok hikaye dinledim ki toprağın altında kim bilir ne sırlar yatıyor diye düşünmeden edemiyorum. Yüzyıllar önce burada yaşayan insanlar, savaşlar, ticaret yolları, bütün bu tarih ayaklarımın hemen altında. Siz de benim kadar heyecanlı mısınız? O zaman lafı hiç uzatmayalım, dedektörü açalım ve bu tarihi arazinin bize ne gibi sürprizler hazırladığını hep birlikte görelim. Kemerlerinizi bağlayın çünkü define avı resmen başlıyor. İlk sinyali duymak gibisi yok. O tiz, keskin ses, adrenalin anında tavan yapıyor. Acaba bir sikke mi? Yoksa sadece eski bir teneke kutu mu? Kulaklığı taktım, dedektörü yavaşça sallıyorum ve işte ilk sinyalimiz geldi. Hemen kazmaya başlıyorum. Toprağı dikkatlice kaldırırken kalbim küt küt atıyor. Her kürek darbesinde beklentim artıyor. Acaba Roma döneminden kalma bir gümüş sikke mi? Belki de küçük bir takı parçası. Ve işte orada parlak bir şey. Temizliyorum ve evet, maalesef sadece eski bir gazoz kapağı. Olsun, bu da bir başlangıç. Moral bozmak yok, her sinyal yeni bir umut demek. Aramaya devam. Birkaç saat geçti ve durum pek iç açıcı değil. Bir sürü paslı çivi, tonla gazoz kapağı ve ne olduğunu anlayamadığım birkaç metal parçası dışında elle tutulur bir şey bulamadım. Güneş tepeye çıktı, hem yoruldum hem de susadım. İnsan bazen gerçekten hayal kırıklığına uğruyor. Acaba yanlış yerde mi arıyorum? Belki de bütün hikayeler sadece birer efsaneydi. Böyle anlarda pes etmek çok kolay. Ama define avcılığının olayı da bu değil mi zaten? Sabır, azim ve asla pes etmemek. Her boş çukur aslında sizi büyük buluşa bir adım daha yaklaştırır. Hadi bakalım. Son bir gayretle şu tepeye doğru yöneleceğim. Belki de şansım orada döner. Tam umudumu kaybetmek üzereyken kulaklıklarımdan öyle bir sinyal geldi ki yerimden sıçradım. Bu daha öncekilere hiç benzemiyordu. Net, güçlü ve derin bir sinyal. Hemen yeri işaretledim ve hayatımın kazısını yapmaya başladım. Toprak o kadar sert ki sanki yüzyıllardır kimse dokunmamış. Her kürek darbesinde heyecanım katlanarak artıyor. Ve sonra küreğimin ucu sert bir şeye çarptı. Bu metalik ses hayatımda duyduğum en güzel sesti. Yavaşça toprağı ellerimle temizlemeye başladım. İnanamıyorum. Bu bir, bu bir kese. İçi dolu, ağır ve tok bir ses çıkarıyor. Hemen keseyi dikkatlice açıyorum. Gözlerime inanamıyorum. İçinden çıkanlar, bunlar gümüş sikkeler. Hem de ne sikkeler. Üzerlerindeki işlemeler, tarihin dokusu, resmen zamanın içinden fırlamış gibiler. Yıllardır bu anın hayalini kuruyordum. O kadar çok boş çukur kazdım, o kadar çok hayal kırıklığı yaşadım ki. Ama şu an hissettiğim duygunun tarifi yok. Bu sadece metal parçaları değil, bu tarih, bu bir hikaye.
Kim bilir kimin cebindeydi, kim bilir ne hayallerle biriktirildi ve buraya gömüldü. Bu anı sizinle paylaşmak ise her şeye değer. Gerçekten inanılmaz bir gün. Sikkeleri dikkatlice inceliyorum. Üzerlerindeki figürler ve yazılar o kadar belirgin ki. Sanırım Osmanlı dönemine aitler, akçeler olabilirler. Her birinin ayrı bir hikayesi var. Bu anı ölümsüzleştirmem lazım. Gerçekten de define avcılığının en güzel yanı bu. Sadece değerli bir şey bulmak değil, aynı zamanda geçmişe bir pencere açmak. Yüzyıllar önce yaşamış birinin dokunduğu bir şeye dokunmak, bu hissi tarif etmek imkansız. Bu sikkeler artık benim en değerli hazinem. Elbette yasal prosedür neyse onu uygulayacağım, müzeyle iletişime geçeceğim. Çünkü bu miras sadece bana değil, hepimize ait. Artık gün batıyor. Güneşin son ışıkları bulduğum bu tarihi hazinenin üzerinde parlıyor. Bugün yaşadıklarım gerçekten bir film sahnesi gibiydi. Hayal kırıklıklarıyla başlayıp inanılmaz bir keşifle biten bir macera oldu. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Unutmayın, en büyük hazine sabır ve asla pes etmemektir. Bu sikkelerin hikayesini ve yasal süreçlerini takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere, hoşça kalın.